Selam, üçüncü cümle çevirisi videosuna başlıyoruz. Hazır mısınız?
Evet, ilk cümlemiz muhasebe departmanı ile proforma paylaştınız mı? Ee, şimdi bakın, burada bir soru var. Önce onu kavrayalım. Daha sonra paylaştınız mı? Yani şu ana kadar paylaştınız mı diye soruyor. Hani geçmişten başlamış da günümüze kadar devam eden, hatta geleceğe sarkan ya da bittiyse etki sonuçları şimdi de görülen eylemler için kullandığımız yine perfect tense'de yazıyoruz. Soru olduğu için perfect tense başlarken yardımcı fiilimi başa aldım. Have. Paylaştınız mı diye karşıya siz diye sorduğum için you getireceğim için have'le başladım. Daha sonra fiili koyacağım. Üçüncü halde paylaşmak, share, D ile üçüncü hal yaptım. Sonrasında neyi paylaştım mı diye soruyordum. Nesne neydi? Proformayı değil mi? The proforma ve nokta nokta ile diyordu. Bakın edat var. Edat olduğu zaman edatlı yapılarda Türkçe'de edat sonda bakın muhasebe departmanı ile. Ama İngilizce'de edatlı yapıda önce edat, daha sonra diğer kısım koyuyoruz. With the accounting department diyerek de muhasebe departmanına eklemiş oluyorum. Evet, soru işaretimizi de koyalım. Have you shared the proforma with the accounting department dediğim zaman da bu cümlenin çevirisini yapmış oluyorum. Diğer cümle, paylaşmadıysanız, paylaşmadıysanız eğer siz bunu paylaşmadıysanız aslında burada bir cümle var. Göndereceğim e-mail adresine mail atabilir misiniz? Burada birinci cümle, burada ikinci cümle var. İkinci cümle paylaşmadıysanız S S A, ilk önce birinciyle başlayalım. Eğer bunu yapmadıysanız anlamında if kullanacağız. E, mail atabilir misiniz? Ebilmek var. Karşı taraftan rica ediyorum. Rica modal kipleri kullanacağım. Yani rica ettiğim için rica kalıplarından kibar olan mesela could'u kullanacağım. Onunla yapacağım soruyu. Paylaşmadıysanız kısaca yukarıdakinin devamı olduğu için if not diyebilirim. Ama ben bunu uzun uzun açıklayacağım diyorsanız şöyle yapabilirim. If you haven't shared. Eğer paylaşmadıysanız. Hatta niye paylaşmadıysanız diye objeyi de the proforma diyerek ekleyebilirsiniz. Her halükarda böyle de başlasak, böyle de başlasak birinci cümleyi tamamlayıp ikinci cümleye geçeceğiz. Göndereceğim e-mail adresine mail atabilir misiniz? Şimdi ricada bulunuyorum. O yüzden ilk önce could you diye başlıyorum. Kibarlaşalım. Please ekleyelim. Could you please? Göndermek istediğim eylem, karşıdan istediğim eylem göndermesi değil mi? Could you kalıbımdan sonra send'i koyuyorum. Onu göndermek, yani proformayı bahsettiğimiz şey olduğu için sadece it diyorum. Send it dedikten sonra da nereye göndereceğim e-mail adresine diyordu değil mi? Bakın şu kısım. Burada E var, gördünüz mü? İsmin yönelme hali, E A hali diyebilirim. E, adresine, oraya anlamını vermek için önce to koyuyorum.
To'dan sonra da to the email address. Burada da aslında göndereceğim e-mail adresime derken bir cümle daha var. Henüz göndermemişim. Göndereceğim gelecek zaman, değil mi? I will send de diyebilirim ama send'i burada da kullandığım için size vereceğim, sağlayacağım anlamında provide'ı kullanayım mesela burada da. I will provide diyerek sorumu da tamamlamış olurum. Cümlenin içerisine gelirsek, if not, could you please send it to the email address I will provide diyerek tamamlamış olurum. Evet, buradaki konuları kitapta hangi modüllerde işledik onu da not alalım. Birinci cümlede present perfect tense vardı. İkinci kitap, on sekizinci modül, on dokuzuncu sayfa. Burada hatırlarsanız bir if kalıbımız var. Önce if diyelim şöyle. If'i üçüncü kitapta on sekizinci modülde işliyoruz arkadaşlar. Diğer kısımda da could you kalıbını kullanmıştım. Could you derken kipleri kullandığımı söylemiştim. Bunu da şöyle ayıralım. Could'u da işlediğimiz modals konusunu yani birinci kitapta on dördüncü modülde işliyoruz. Sayfada yüz ikiymiş hatta modüllerinki. Onu da not alıyorum buraya. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.